Merhaba, ben Rabia. E-Güven'de operasyon biriminde çalışıyorum. Bugün e-imza kullanımında yapılan hatalardan bahsedeceğiz. Son zamanlarda en sık yapılan hatalardan biri askıda üretilen imzaların aktif edilmemesi. E-imza başvurunuzu yaptıktan sonra E-Devlet kimlik doğrulamanızı tamamlamanız gerekiyor. E-Devlet üzerinden yapmış olduğunuz kimlik doğrulama başvurunuzun onayı sonrasında e-imzanızın üretimi yapılarak tarafınıza bir PIN kodu gönderiliyor. Bir de aktivasyon SMS'i gönderilecektir. Başvurunuzu yaptıktan sonraki 6 saat içerisinde aktivasyon SMS'inizi onaylayabilir ve 6 saat sonra kullanıma açabilirsiniz. Bu aktivasyon SMS'i onaylanmadığı takdirde imzanız askıda kalacaktır ve kullanıma başlayamayacaksınızdır. Bir diğer en yaygın hatamız PIN kodunun hatalı girilmesi ve cihazın bloke olması. İmzalama esnasında PIN kodunuzu 3 kez yanlış girdiğinizde PIN kodunuz bloke olacaktır. Yeni bir PIN belirleyip çağrı merkezimizden destek almanız gerekecektir. Peş peşe olmaksızın totalde 6 kez hatalı girildiğinde cihazınız bloke olur ve kullanılamaz duruma gelir. Buradaki temel problem PIN kodunun karıştırılmasıdır. PIN kodunu unutmanız halinde web sitemizden PIN kodunuzu talep edebilir ya da çağrı merkezimizden destek alabilirsiniz. Bir diğer en sık yapılan hata da sertifika sürelerinin takip edilmemesidir. E-imza sertifikaları sürelidir ve belirli bir geçerlilik tarihleri bulunur. Bu tarihlerin takibi yapılamadığında e-imzalarda imzalama yapıldığında aksamalar meydana gelir. İmzalama yapıldığı anda sertifika sürelerinin bittiği fark edilir. Bunun için tarafınıza gönderilen SMS, e-mail ve aramalarla bu yenileme tarihlerini takip edebilirsiniz. Ayrıca e-imzanızın süresini e-imzanızın yazılımı üzerinden de takip edebilirsiniz. Kullanıcıların yaptığı en sık hatalardan biri de e-imzaların her dosyada geçerli olduğunu düşünmesidir. Bazı platformlarda e-imzaya ek olarak zaman damgası talep edilir. Kullanıcı bunun bilgisine sahip olmadığında işlem reddedilir ve tekrar süreç başa dönmüş olur. Bu nedenle imzalama yapılmadan önce ilgili kurumdan ya da platformdan bununla ilgili bilgi alınması gerekir. E-imza kullanımında en sık karşılaştığımız sorunlardan biri cihazın bilgisayarı tanımamasıdır. Bunun sebebi e-imza yazılımının bilgisayarda kurulu olmamasıdır. E-imza tarafınıza ulaştığında kutu üzerinde yer alan adımları takip ederek işletim sisteminize uygun e-imza yazılımını bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Daha sonrasında belirli aralıklarla bilgisayarlarınızın işletim sistemine gelen güncellemeler, Java'ya gelen güncellemeler sonrasında e-imza kullanımında bir sorun yaşanması halinde web sayfamızdan e-imza yazılımımızın güncelliğini kontrol edebilir, güncel sürümünü yükleyebilirsiniz. Bizim sizin için hazırladığımız e-imza kullanımında en sık karşılaştığımız sorunlar bu şekildeydi. Sizin karşılaştığınız daha farklı sorunları aşağıda yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.